Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün size kurşun dökeceğim arkadaşlar. Hemen kurşunuzu dökelim ki soğumasın. Soğunca çünkü olmuyor dostlarım. Evet arkadaşlar, kurşunuzu döktüm. Dostlarım benim kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretlerseniz arkadaşlar bu kurşundan yararlanabilirsiniz. Abone olursanız kurşun döküyorum, kahve falı bakıyorum. Hep böyle rahatlamış olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu falı arkadaşlar kim beğeniyorsa, bu kurşunu kim beğeniyorsa bu kurşunu onun niyetine döktüm. Yani bu videonun altında beğen butonu var. Beğenip like atarsanız hem beni desteklemiş olursunuz. Sadece beğenenlere özel niyetli olacak arkadaşlar. Onun dışında olmayacak. Onu ben söyleyeyim size çünkü bir ayrıcalığı olması lazım. O yüzden bunu söylüyorum arkadaşlar. Yani videoyu beğendiğiniz andan itibaren bu kurşun sizin niyetinize döküldü hayrınıza. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Bu kurşun döküyorum arkadaşlar. Baya böyle bir yorumlar da alıyorum. Abla, abla rahatladım falan filan diye. Baya böyle bir rahatlıyorsunuz yani. Öyle söyleyeyim size. Oo, arkadaşlar bildiğiniz sanki koç kafası gibi çıkmış. Şuna bakar mısınız? Bakın görüyor musunuz? Ne kadar değişik çıkmış değil mi? Şimdi bakalım neler çıkacak arkadaşlar kurşununuzda. Umarım hayırlısı olur sizin için. Bütün kötülükleri yolladık. Bütün iyilikleri kendimize çektik arkadaşlar. Yani şifalanacaksınız. Bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız. Üzerinizden büyük bir ağırlık gidecek. Hem de en yakın kısa sürede bunun faydasını zaten göreceksiniz arkadaşlarım benim. Yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar burada E ve A harfi bir kadın sizinle uğraşıyor mu? Bakın E ya da A harfi bir kadın sizinle uğraşıyor. Bakın şunu bir daha yakından göstereyim de. Şu değişik tipe bakın arkadaşlar. Nasıl değişik çıktı. Hepsini anlatacağım size. E ve A harfi bir kadın orta boylarda. Esmer bir kadın. Bu kadın sizinle uğraşıyor arkadaşlar. Yani bu kadına çok dikkat edin. Yani onu söyleyeyim ben size. İşten mi olur, akrabadan mı, mahalleden mi, sosyal çevreden mi? Yani bu kadına çok dikkat edin yani. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Bakın burada çıkmış çünkü. İş yerinde şaha kalkmış bir yılanınız var. Yani iş yerinde sizin başarınızı, güzelliğinizi, azminizi, hırsınızı kıskanan biri var arkadaşlar. Onu net söyleyeyim, çok dikkat edin. Böyle bir daha dikkatli bakın. Zaten kimin olduğunu anlayacaksınız. Kimin olduğunu göreceksiniz güzel dostlarım.
Burada arkadaşlar ev çıkmış. Ev alma hayaliniz var mı? Galiba siz bu evi alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ev çıkmış. Umarım bütün kiracılar ev sahibi olur. Umarım arkadaşlar gerçekten kira öde öde arkadaşlar her ay geliyor zaten. Size bir kadın sırtını dönmüş. Dönen var mı size bir kadın? Eşiniz olur, nişanlı, sevgiliniz olur, erkekler, bayanlar, ailenizden biri olur. Anneniz, babaanneniz, kız kardeşiniz, ablanız olur. Bakın burada size sırtını dönmüş. Almış her şeyini gitmiş. Bırakmış yani. Bu kişi geri geliyor. Size sırtını dönen bayan geri geliyor arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim. Umarım bir daha da küsmezsiniz ve kavgada etmezsiniz dostlarım yani öyle diyeyim size. Pencerenin arkasında saklanan bir adam var. Bu adam pencerenin arkasına saklanıyor arkadaşlar. Yani sizden gizleniyor. Ve kendini gizliyor. Çünkü hatalı, suçlu. O yüzden kendini gizliyor. Siz bunu yakalayacaksınız. Gizlenen kişiyi yakalıyorsunuz güzel dostlarım. Birinin üzerini çiziyorsunuz. Bu da bir erkeğin. Bir erkeğin üzerini tamamen köklü bir şekilde çiziyorsunuz arkadaşlar. Bir daha sizin hayatınıza giremeyecek. Çünkü mahvetmiş hayatınızı bir daha mahvetmesine izin vermeyeceksiniz. Bir insana bir kere şans verilir. İkinciye sakın ha sakın vermeyin. Yorulan taraf siz olursunuz dostlarım. İki tane şaha kalkmış tavşanınız var arkadaşlar kısmetiniz. <coughs> Pardon dostlarım. İki tane şaha kalkmış tavşanınız var, kısmetiniz var. Biri bir ay sonra, biri de 4-5 ay sonra gelecek. Bu iki kısmet güzel dostlarım. Arkadaşlar sırt ağrıları, bel ağrıları, bacak ağrıları yaşıyorsunuz. Bakın iki büklüm kalmışsınız. İhmal etmeyin arkadaşlar bu bel ağrılarını, sırt ağrılarınızı, bacak ağrılarınızı. Vücut sürekli ağrıyorsa bunu ihmal etmeyin. Bakın burada eğilmiş iki büklüm kalmış, doğrulamıyorsunuz. İki tane kadın size hayırlı bir haber getirecek. Artık ne haberi bilmiyorum ama size iki tane kadın sizin eve giriyor ve ailenize hayırlı bir mesele konuşacak bu iki kadın arkadaşlar. Çok güzel yapraklarınız çıkmış, ağaç yapraklarınız. Bunlar sizin hayatınıza dokunuş yapıyorlar dostlarım. 4 tane yaprağınız var. Yani 4 kişi sizin hayatınıza çok güzel bir şekilde dokunuş yapacaklar yani öyle söyleyeyim size güzel dostlarım.
Kocaman bir bakın arkadaşlar, tüfek var. Şuraya atalım tüfeği. Gücünüze güç katıyorsunuz siz. Büyük bir tüfek hem de. Yani güçleniyorsunuz iş konusunda, aşk konusunda, evlilik, sosyal çevre, aile. Güçsüzüm demeyin. <coughs> Güçlü oluyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir tüfek çıkmış. Burada bir kum saati var. Yani biri size zaman vermiş. Borçla alakalı. Borcu da ödemenize az kalmış. Ailenizden biri o borcunuzu ödemenize destek olacak arkadaşlar. Yani borcu ödüyorlar yani. Öyle söyleyeyim size güzel dostlarım. Burada bir bayanın arkasında saklanan bir erkek var. Korkak bir erkek. Bayanın arkasında saklanıyor. Ya bu kadar çok insan korkmaz. Çık evet ben dedim. Tıkır tıkır konuş yani. Çok korkak bir erkek görüyorum burada. Aklınızda bir iş var arkadaşlar. Bu aklınızdaki iş oluyor sizin. Artık ne işi planladıysanız ya da ne için planladıysanız o aklınızdaki iş oluyor güzel dostlarım. Hayatınızda çok karmaşıklar var biliyor musunuz? O kadar çok karışık ki arkadaşlar kurşununuz. Yani çok böyle kafanızda insanları biriktirmişsiniz. Yok o bu dedi, şu bu dedi, o bunu yaptı, o bunu yaptı. Yani o kadar çok insanları kafanıza tutmayın. Hepsini silip süpürüp atın. Bir tane dostunuz olsun, aileniz olsun, işiniz, işiniz. Başka gerisini hiç tınlamayın arkadaşlar. Gerçekten çok karışık bir hayatınız çıkmış. Bunu bir an önce bir toparlamanız lazım derim güzel dostlarım. Boşanma aşamasındakilere sesleniyorum. Evet, boşanıyorsunuz. Kafanızdan, sırtınızdan o büyük büyükü atıyorsunuz. O yük sırtınızdan gidecek. Biri var kerpetenle ağzından laf alıyor resmen. Bu kişi bir şeyler gizliyor sizinle alakalı. Genç bir bayan arkadaşlar, sizinle alakalı bir şeyler gizliyor. Öğreneceksiniz. Yani ne pahasına olursa olsun <clears throat> söyleyecek size yani. Burada büyük bir kaplumbağa var. Yani bu kurşun diyor ki size işinde ya da ailende, sosyal çevrede, başka bir konuda yavaş ilerliyorsun. Bir tık hızlanman lazım diyor. Hızlanın. Bir başvurunuz var artık, ne başvurusu bilmiyorum ama <clears throat> bir başvurunuz var dostlarım. Üzerinize çok büyük bir negatif enerji gördüm. Yani bu negatif enerjilerden bir an önce böyle bir kurtulmanız lazım arkadaşlar. Yani bir silkelenin. Bu negatif enerjiden kurtulun, pozitif enerjiye doğru yönelin ama kurtulmanız lazım. Zaten bu kurşunu döktüm ya, rahatlayıp kurtulacaksınız.
Temmuz'un sonlarına doğru elinize bir ekstra bir para geçecek sizin. Yani çalışmanızın dışında, bakın Haziran ayındayız. Temmuz'un sonu gibi ekstra bir para geçecek elinize güzel dostlarım. Dert edindiğiniz bir konu var kafanızda. O kadar çok dert, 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 dert biriktirmişsiniz ki. İki vakte kadar bu dertten, bu tasadan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi iki vakte kadar bu dertten, bu tasadan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Sizi peşin sıra kovalayan biri var mı? Bakın bu bayan da olabilir, erkek de olabilir, sizi kovalıyor. Artık kovalamayacak. Durup teker teker onunla yüzleşeceksiniz, konuşacaksınız dostlarım. Saçlarını topuz yapan bir kadın var. Bu kadın sizin eve geliyor ve size hayırlı bir haberi var. Orta yaşlı bir kadın. Bakın saçlarını topuz yapmış. Sizin eve çıkmış, yola doğru geliyor. Şaha kalkmış bir bayrağınız var arkadaşlar. Yani bu bayrak alıyor güzel dostlarım. Yani şaha kalkmış bayrağınız gerçekleşiyor arkadaşlar. Devlet kapısında işiniz var, nikah töreniniz var, farklı bir şey mi var? Kafaya taktığınız o bayraklı yerden haber geliyor güzel dostlarım. Çok büyük bir karga var. Aranıza girmeye çalışıyor. Evli çiftler, nişanlı çiftler, sevgililer aranıza girmeye çalışan üçüncü bir şahıs var. Sakın ha sakın bu üçüncü şahısa dediğim gibi taviz vermeyin. Bakın burada çıkmış. 10. ayda söz nişan var arkadaşlar. 10. aya değiniyorum. 10. ayda söz nişan var. Umarım hayırlısı olur sizin için. Evli çiftlere sesleniyorum. Eşinizin sizi çok kırmış son zamanlarda. Özür dileyecek. Gönlünüzü alacak ve bu hatayla ilgili, bu konuyla ilgili bir daha aynı şeyi yapmayacak. Net diyorum yani size. Birisinin gönlünüzü çok kırmış. O kadar çok kırmış ki gönlünüzü gelip alıyor sizden arkadaşlar. Yani gönlünüzü kırmış kişi gelip şimdi gönlünüzü sizden alıyor güzel dostlarım. Yaşlı bir kadın var. Oturmuş sizi bekliyor arkadaşlar. Yani bu yaşlı kadın uzakta mı yakınınızda mı bilmiyorum ama sizi çok özlemiş. Sizi oturmuş bekliyor. Arkadaşlar şu an darlık, sıkıntı çekiyorsunuz ama keder sıkıntı çekiyorsunuz ama bakın burada bacak bacak üstüne atmış oturuyorsunuz. Yani bu rahatlığı da yaşayacaksınız. Yani bacak bacak üstüne atmış oturuyorsunuz. Bu rahatlığı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Mikrofon elinize almış şarkı söylüyorsunuz. Yani o şarkı söylemek bile sizi deşarj edecek. Böyle mutlu olacaksınız.
Şöyle söyleyeyim, ayaklarınızı sağlam yere basıyorsunuz arkadaşlar. Çok az kalmış. Yani ayaklarınızı sağlam yere basmanıza çok az kalmış güzel dostlarım. Tesettürlü başörtülü bir kadın var. Elinin arkasında bir hediye var, size getiriyor. Tesettürlü bir kadın. 4 tane peşin sıra deveniz var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Yani 4 tane peşin sıra deveniz çıkmış burada. Yani bu develer yüklü develer arkadaşlar. Burada bir adam var. Eline dürbünü almış sizi dikizliyor. Kötü anlamda değil ama. İyi anlamda sizi dikizleyen, dürbünü böyle takmış bakan bir adam var burada dostlarım. Geçmişte bir konudan dolayı hüsrana uğramışsınız. Ama artık uğramıyorsunuz. O geçmişi unutmuşsunuz. Artık geleceğe yatırım yapıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı geçmiş sizi yormuş çünkü. Eskiden beri hayalinizi kurduğunuz işi yapıyorsunuz arkadaşlar. Artık ne hayali kurduysanız. Eskiden beri hayal ettiğiniz o işi gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. Bağ bahçeyle uğraşacaksınız arkadaşlar yakın zamanda. Bir şey mi dikeceksiniz, biçeceksiniz bilmiyorum ama bağ bahçeyle uğraşıyorsunuz. Bakın burada bir gelin gördüm. Elinde de gelin çiçeği var. Hadi hayırlısı bekar bayanlar. Bakın burada gelin var. Gelinin elinde de çiçeği var. Böyle eline almış sanki atıyor, tutuyorlar yani böyle bekar bayanlar. Ve gelinin önünde de kocaman bir de balina var. Büyük bir kısmet var. Yani bekar bayanlar evlenirken büyük bir kısmete şahit oluyorsunuz. Yani büyük bir kısmet. Herkes size destek olacak. Yani çok güzel bir evlilik, düğün yapacaksınız. Zaten Allah evlenenlere yardım ediyor. Gerçekten de ediyor yani. Sizi yarı yolda bırakmış kişi şimdi bin pişman gelip sizden helallik isteyecek. Başkası da onu yarı yolda bırakmış yani öyle söyleyeyim size güzel dostlarım. Dostlarım sizin büyük bir ağacınız var. Yani dalları öyle güzel öyle güzel büyük bir ağacınız var ki siz o ağacı zamanında dikmişsiniz. Şimdi ondan faydalanıyorsunuz arkadaşlar. Meyvelerini yavaş yavaş yiyeceksiniz o ağacın. İki erkek sizi düşünüyor. Halinizi, vaktinizi, ne yapıyor, ne ediyor, parası var mı? Galiba aileden gitmişsiniz. Aileden iki erkek sizi çok özlemiş. Yani onu söyleyeyim size dostlarım.
Siz birine mesaj atıyorsunuz ama karşılık alamıyorsunuz yani. Bilmiyorum artık kavga mı ettiniz, ne oldu? Suç sizde diye mi sürekli mesaj atıyorsunuz ama birine mesaj atıyorsunuz, cevap alamıyorsunuz, karşılığını alamıyorsunuz. Mesaj atmayı bırakıyorsunuz. Bu sefer o size mesaj atacak. Demek ki atmamak gerekiyormuş. O size atacak şimdi. Birinin sesini çok özlemişsiniz. Yani onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki arayıp sesini duyacaksınız arkadaşlar. Artık dayanamıyorsunuz. Arayıp sesini duyacaksınız güzel dostlarım. Elinizi açmış oturmuş dua ediyorsunuz arkadaşlar. Umarım duanız kabul olur. Çok temiz kalplisiniz, merhametlisiniz, alçak gönüllüsünüz. Ben bu duanızın olacağına inanıyorum güzel dostlarım. Biri sizi yıkmak istiyor. Yani bu da düşmanınız kim olacak başka? Biri sizi yıkmak istiyor arkadaşlar. Bu iş yerinde olur, sosyal çevrede olur. Yıkmak istiyor ama yıkamayacak. Kendi yıkılacak. Başınıza çok güzel bir taç takmışlar arkadaşlar. Taçlandırılıyorsunuz. Bayanlar, erkekler. Çok büyük bir zafer işaretiniz var. Taçlandırılıyorsunuz. İki tane çok büyük bir topuklu bir ayakkabı var burada arkadaşlar. Yani siz <laughs> ayaklarınızı sağlam yere basacaksınız. O kadar büyük bir ayakkabı var. Ayaklarınızı çok güzel bir şekilde sağlam yere cuk diye basıyorsunuz güzel dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Siz çok değerlisiniz ama kendinizi değerli görmüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu lafımı unutmayın. Şunu unutmayın. Siz değerlisiniz. Bunu söyleyelim. <clears throat> Çok değerlisiniz hem de ama bunu göremiyorsunuz. <clears throat> Onu söyleyeyim size. Ben söyleyeyim yani çok değerlisiniz. Geçmişte çok şeylere göğüs germişsiniz arkadaşlar. Hala da bu devam ediyor. Sizi kıranlar olmuş, üzenler olmuş, aldatanlar olmuş. Bu sadece aşk anlamında değil, farklı bir aldatma da olur, maddi manevi olur. Artık o kadar çok güvensizlik var ki insanlara karşı üzerinizde. Anlıyorum, haklısınız. Bende de var o güvensizlik. Tabii ki herkese de yapamayız. Önyargılı olmamamız lazım. Beş parmağın beşi bir de değil. O yüzden bunu herkese yapmamak lazım. Arkadaşlar ailenizden biri size sarıp sarmalamış. Öyle bir böyle sımsıkı bağrına basmış ki çok seviyor. Ailenizden biri bu. Yani söyleyeyim, bakın burada sımsıkı sarılıyor size. Bir asker var, hayırlısıyla gider gelir umarım arkadaşlar. Burada bir kadın varsa öpücük yolluyor. Yani çok çok güzel böyle öpücükler atıyor. Bakın burada. Çok güzel bir bayan çıkmış.
Kimseye muhtaç değilsiniz. Olmam da diyorsunuz. Tabii ki büyük konuşmamak gerekiyor ama kendi ayaklarınızın üzerinize de çok güzel bir şekilde durmasını da biliyorsunuz. Gerçekten sizi tebrik ediyorum dostlarım. Bir hayaliniz var. Bu hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz. Yani o hayalinizi çok güzel bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. <coughs> Hayrınıza birine bir iyilik yapacaksınız arkadaşlar. Yani hayrınıza çok güzel bir iyilik yapıyorsunuz. Böyle devam edin dostlarım. Biri sizden ilk adımı bekliyor. Bilmiyorum atar mısınız atma. O sizden, siz ondan bekliyor. Öyle diyeyim size. Yanlış kişiye aşık olmuşsunuz. Bu bayan olur, erkek olur. Ama son anda anlamışsınız. Ben demek ki bana göre değil, yanlış kişiye aşık olmuşum. Son anda dönmüşsünüz yani, öyle diyeyim size dostlarım. Siz kalbinizi çok fazla yoruyorsunuz arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim, bu kadar çok kalbinizi yormayın. Çok fazla kalbinizi yoruyorsunuz yani. Onu söyleyeyim size güzel dostlarım. Bakalım burada neler çıkacak. Bunlara da bakmak istiyorum. Evet, bakalım neler çıkacak dostlarım. Balık sürüsü var bakın burada bir sürü. Yani bir sürü balık sürüsü çıkmış arkadaşlar. Yani siz ballısınız. <coughs> Kısmetlisiniz. Ve gelin kafası çıkmış bir de. Hem balık sürüsü var hem gelin kafası var. Yani net diyorum, gelin de çıkmış burada. Şaha kalkmış balığınız var ve balığın altında küçük küçük yavru balıklar da var bakın. Hem büyük balık var hem küçük küçük yavru balıklar var arkadaşlar. Araba çıkmış. Araba alıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir erkek var. Bu erkek boks yapıyor, karate yapıyor da bir sporla ilgilenen böyle pazulu bir erkek var. Bu erkekle aranızda bir bağ oluşacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada yumurtlayan bir güverciniz var arkadaşlar. Yani altın yumurtlayan bir güvercin çıkmış burada. Uzun boylu zayıf bir erkekle bir aşka yelken açabilirsiniz. Uzun boylu zayıf bir erkek arkadaşlar. Onu da net söyleyeyim size dostlarım. Evet arkadaşlar, kurşunuzu döktüm. Emin olun yakın zamanda rahatlayacaksınız. Nasıl rahatlamak isterseniz videoyu beğendiğiniz andan itibaren sizin üzerinize olduğu için rahatlayacaksınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. En büyük dileğinizi de yorumlara yazın, konuşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.